Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine manyak bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz kardeşim sizlerle? Rampage kulaklıklardaki C D'nin uygulamasını bilgisayara nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim bu videoda sizlere. Hemen videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bu, bu tür bilgilendirme videoların hepsini sizler için çekiyorum. Bu arada kulaklığın üstünde de görmüş olduğunuz üzere S N R yetmiş bir Pro bir kulaklığımız var. Ben bunun kutu açılımını ve kulaklığın tanıtımını YouTube kanalımdaki videoda yaptım. Eğer ki siz de izlemediyseniz, kulaklık almaya niyetiniz de varsa gidip onu izleyebilirsiniz. Gerçekten merak ettiğiniz bütün soruları yanıtladım o videoda. Zaten kulaklık gördüğünüz gibi şu şekilde bir kutuda geliyor. Bu arada biraz gölge yansımasından dolayı ekran karanlık çıkabilir. Onun için de kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu C D'yi alıyorsunuz, tamam mı? Bilgisayarınızın, artık laptopunuzun neyse, geliyorsunuz takıyorsunuz C D'yi kardeşim buraya. Tamam mı? Yerine, yuvasına oturtturup içeriye gönderiyorsunuz. Ama deliği tutturmanız çok önemli. Hemen fesat anlamayın. Neyse arkadaşlar, şimdi artık bilgisayara C D'yi de taktık. Ben buradaki kaydı durdurayım. Bilgisayardan kayıt başlatayım. Tabi bilgisayara kaydı başlatınca da sizlere sesim bilgisayardan gelecek. O yüzden de kulaklığın mikrofonunu duymuş olacaksınız. Kulaklığın mikrofonuyla tamamen sesimi duymuş olacaksınız. Öyle söyleyeyim sizlere. Kulaklığın da mikrofonunu görmüş olursunuz. Ses kalitesini duymuş olursunuz. İşte cızırtı hakkındaki aklınızdaki bütün sorular da gider. Hadi şimdi videoya like atın, adamın asabını bozmayın. Ben de bilgisayardan kaydı başlatıp geliyorum. Bekleyin siz de. Heh, geldik arkadaşlar şimdi sizlerin karşısına. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun uygulaması bende var. Sizlere göstereceğim. Ama şimdi tekrardan sileceğim. Bekle, çıkış diyelim. Bende şu anda ayarlar varsayılandı arkadaşlar. Mikrofonunu buradan ayarlayabiliyorsunuz tekrar dediğim gibi. Varsayılanı yetmiş iki. Şu şekilde ana sesi, şey seslerini falan ayarlayabiliyorsunuz buradan da. Neyse bunlar çok önemli değil. Ben size şimdi göstereceğim zaten. Bunu bir silelim. Sizlere en baştan nasıl indirilebilir onu göstereceğim arkadaşlar. Aranızda hala videoya like atmayanlar varsa harbiden ayıp eder. Şöyle gördüğünüz gibi silelim. Gelelim çöp kutusuna. Kardeşim şu ikisi, bir dakika. Şu ikisi, sil bunları. Evet. Tamam. Bakın arkadaşlar. Şimdi C D'yi taktık ya, geliyorsunuz bilgisayar tarafına. Bak burada D V D sürücüsü var. Rampage yedi nokta bir zaten okudu bunu. Geliyorsunuz şuraya, setup kısmı var arkadaşlar. Buradan setup'u seçmeniz lazım. Bu diğerleri boş. Bunları önemsiz şeyler. Buradan setup'u seçiyorsunuz. Sizden bilgisayarı yeniden başlatmanızı isteyebilir. Buralara her yere evet diyerek ilerlemeniz lazım. Sizleri bilgisayara yeniden başlatmanızı isteyebilir. Eğer ki benden öyle bir şey isterse şu anda telefondan kaydı başlatıp sizlere tekrardan bilgi veririm, merak etmeyin. Şöyle bunun yüklenmesini beklememiz lazım.
Bu arada arkadaşlar sesim nasıl geliyor? Şu an tamamen bilgisayardan konuşuyorum. Ve yani bilgisayarda kulaklık takılı olduğu için bir dakika. Ses uygulamalarını kapatınız. Yükleme işlemini devam ettirmek için oka basın. Ha, bakın arkadaşlar şu anda mikrofonu kulaklıktan kullandığım için bana diyor ki bunu yapmamalısın. Neyse ben hemen telefondan kaydı başlatıp sizlerin yanına geliyorum. Çünkü başka şekilde olmaz. Tamama basıp telefondan kaydı başlatıyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar bakın O B S'i bir kapatmam lazım önce. Tamam mı? Burada az önce bastım ya setup'a. Bu ekrana attı beni. Sizler o tarafı göremediniz çünkü hainlik yapıp şey dedi. Tamamen kaldırmak istiyor musunuz? Bu önceki özellikleri kaldır diyor. Onları kaldırın. O önemli değil. O işlem pek de önemli değil. Nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Bu öncekinin yüklemesini kaldırıyor. Bilgisayarda işte artık kalan dosyaları falan kaldırıyor şu anda. Aynen. Yükleme kaldırma tamamlandı. Son. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatıyor. Tekrardan dediğim gibi. Bundan sonra yüklemeyi kaldırmak için yeniden başlatıyor şu anda. Birazdan da uygulamayı yüklediğimizde de yeniden başlatmamızı isteyecek bizden. Arkadaşlar burada yapabileceğimiz bir şey yok. Bilgisayarın yeniden başlatılmasını bekleyin. Tabi biraz fazla söylüyormuş gibi olacağım ama bunu beklerken de tabii ki de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz kardeşim. Yani onu da ben söylemeyeyim artık. Hadi şimdiden teşekkürler. Bu arada videonun başında bilgisayardan kayıt aldığım kısımda video sesleri nasıldı? Yani benim mikrofondan sesim sizlere iyi geliyor muydu? Onu merak ediyorum. Zaten ben kaydı dinleyeceğim birazdan edit aşamasında. Ama dediğim gibi az önce işte artık uygulamaları sildiği için şimdi yeniden başlatmamızı istedi. Şöyle gidelim kardeşim, şifremizi de girelim. Gel. Arkadaşlar bilgisayar falan biraz eski olduğu için biraz bekletebilir bizim. Tabi sizlere bu ilk yeniden başlatmayı istemeyecek. Sizlere sadece bir kere yeniden başlatmayı isteyecek. Ben de önceden yüklü olduğu için uygulama iki kere istemiş olması normal. Normal. Bir kere işte artık uygulamaları sildiği için bir kere de işte uygulamayı kurarken isteyecek. Hemen tekrardan geliyoruz bilgisayar kısmına. Şimdi bilgisayar sekmemiz açıldı. Ya kardeşim kafayı yedi bu bilgisayar da iyice ya. Bir dakika arkadaşlar hemen. Heh. Şimdi tekrardan basıyoruz C D kısmına. Tamam mı? Setup kısmına geliyoruz tekrardan burada. Bilgisayarda bizden yeniden başlatmamızı isteyeceği için arkadaşlar o sıkıntı. Yoksa bilgisayardan açardım kaydı da. Bilgisayarda kaydı o zaman uygulamayı kurduktan sonra açalım. Aynen öyle yaparsak daha sağlıklı olabilir. Şu anda arkadaşlar hem videoyu çekip hem de ayarları kendim yaptığım için biraz zorlanıyorum.
Hem kamerayı tutmak hem de bilgisayardan ayarları yapmak o biraz zor. Şimdi arkadaşlar direkt olarak setup'u çalıştırır diyoruz. Yani her şeye onay vermemiz lazım burada. Birazdan yüklenecek. Bu arada bilgisayardan hır hır sesler geliyor. O C D'yi çalıştırdığı için büyük ihtimalle. Ama bilgisayarda hala bir yükleniyor çubuğu var. Heh, geldi. Şu an bilgisayara Rampage'in bir şeyini gönderdi. Bilmiyorum artık bu ne. Heh, şimdi geliyor kardeşim herhalde. Aynen, şurada her şeyi ileri demeniz lazım. Burada lisansı kabul ediyorum demeniz lazım kesinlikle. Yükle. Her şeye onay vermeniz lazım arkadaşlar. Bakın bu bilgisayar aleminde, internet aleminde bir şey yapmak istiyorsanız her şeye onay, onay vermeniz lazım. Yükleniyor şu anda. Ama tabii bu işte kredi kartınızın girili olduğu yerlerde geçerli değil tabii ki de, her türlü parayı kesebilirler sizden. Şimdi bunun yüklenmesini bekleyin arkadaşlar. Ben de o arada videoyu durdurayım. Yüklendiğinde tekrar açacağım. Heh, şimdi arkadaşlar uygulamanın yüklemesi tamamlandı. Gördüğünüz gibi bir dakika sizlere de okumanız için şöyle yakınlaştırayım. Lütfen işlevlerin düzgün çalışması için bilgisayarınızı yeniden başlatın. Az önceki uygulama kısmı yüklendiğinde, yüklendikten sonra direkt bu çıktı zaten. Şöyle son, tamam mı? Bilgisayar yeniden başlatıldığında artık uygulama masa üstüne gelmiş olacak. Onu da görmüş olacaksınız zaten. Şimdi yapmamız gereken tek şey bilgisayarın tekrardan açılmasını beklemek. Arkadaşlar şimdi bilgisayarımız tekrardan açıldı. Şifremizi giriyoruz. Bir dakika, Yasin Torun. <laughs> Bu hem kendi ismim hem de oyun içi ismim. Birincisi kendi ismim, ikincisi de oyun içi ismim. Arkadaşlar bu saatten sonra C D'yi çıkartsanız da kesinlikle herhangi bir şey olmayacak. Yani uygulama artık kurulu olduğu için bilgisayara rahat rahat kullanabileceksiniz. Artık C D'ye de gerek yok. Sürekli C D bilgisayarda mı kalacak diye düşünen arkadaşlar için söylüyorum. Şu anda yapmamız gereken tek şey bilgisayarın açılmasını beklemek. O da açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulama direkt masa üstüne gelmiş. Siz de deneyin, kesinlikle gelecektir sizlere de. Ben şimdi telefondan kaydı kapatayım. Artık yeniden başlatma işlemi olmayacak. Bilgisayardan daha rahat rahat anlatırım sizlere. Hem kamerayı tutma derdi olmadan. Bu arada hazır kameradayken şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım. Rampage kulaklık eğer ki almak isteyenleriniz varsa kanaldan tanıttığım ve kutu açılımını yaptığım nasıl geldiğini eğer ki merak falan ediyorsanız veya kulaklık almaya niyetiniz varsa kardeşim gidip izleyebilirsiniz. Kanalda mevcut zaten kulaklık tanıtımı diye yazar kapakta. Gayet efsane ve güzel bir kulaklık. Hatta dur kulaklığı da şu anda göstereyim sizlere. Kulağımdaydı. Kulağımdan çıkardım. Şöyle güzel efsane bir kulaklık arkadaşlar. Ledleri renk değiştirebilen Cinsten. Mesela bak şu an burası yeşil oldu az önce. Şimdi tekrardan burası mor oldu. Şöyle kulaklık görmüş olduğunuz gibi efsane bir kulaklık. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmaya gerek yok. Hemen bilgisayardan kaydı açayım. Siz de o arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi gelin orada buluşalım. Şu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Rampage'in uygulaması masa üstümüze gelmiş durumda. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen bu ufak bir arayüzü tanıtayım sizlere. Sağ üstteki tamamen bu ana seslerle aynı, bilgisayarın sesiyle de aynı. Hatta şunu da açayım da görmüş olun bir yandan azalıp kapandığını. Bak mesela şu şu an altmışta ya. Sağ alttaki de altmışa geliyor. Yani bunu ayarlamak için direkt burayı da kullanabilirsiniz. Bu pek önemli değil. Sadece bunun için girmeyin. Bunu kapatırsanız bilgisayardan, kulaklıktan hiçbir ses alamazsınız. Bunu kapatırsanız mikrofondan da hiçbir ses alamazsınız. Bunlar pek önemli değil ama yine de ben sizlere anlatacağım her şeyini burada. Arkadaşlar bu arada bu uygulamayı açmak için şu anda C D'ye gerek yok. Ama kulaklığın bilgisayara takılı olması gerekiyor. Yani C D sürekli bilgisayarda mı kalacak diye sorularınız varsa eğer ki, tabii ki de böyle bir şey yok. Bu uygulamayı yükledikten sonra sadece kulaklık bilgisayara takılı olsa bile bu uygulamayı kapatıp açabilirsiniz. Bunu da sizlere söylemek istedim. Bakın mesela şu şekilde ben sesi arttırırsam sizlere bir etkisi olmaz ama şimdi mikrofon kısmında göreceksiniz zaten. Şöyle geliyoruz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim biz bunu sağ alttan da ayarlayabiliyoruz. Burayı buraya niye koymuşlar? Şimdi bakın arkadaşlar, buranın asıl olayı, buranın burada olmasının asıl sebebi bu L ile R arasında tam bir kilit işareti var. Bu L sol demek, R de sağ simgesi, yani kulaklığın sağı ve solunu gösteriyor. İngilizce baş harflerini koymuşlar buraya. Şimdi bu kilidi açtıktan sonra arkadaşlar bakın, hatta kilidi kapatayım. Görün hepsi beraber hareket ediyor. Ama bu kilidi açarsam arkadaşlar birini azaltırken diğeri duruyor. Şey, birini yükseltirken diğeri duruyor. Aynı şekilde diğeri için de geçerli. Ama ana ses her türlü ikisiyle beraber yükselebiliyor. O, o öyle bir özellik. Şimdi ama arkadaşlar buradaki olay, bu olayın mantığı ne diye soracak olursanız özellikle de oyuncular için hiçbir mantığı yok arkadaşlar. Sizlere şöyle söyleyeyim. Şimdi geliyorsunuz, bunu tavana getiriyorsunuz hepsini en yüksek noktaya. Tamam mı? Sonra kilidi kapatıyorsunuz kardeşim. Bilgisayarın o anki ses düzeyine kırk yediye getiriyorum ben. Siz de o artık o anki ses düzeyi neyse bilgisayarın sağ altında. Mesela şu anda aynen bendeki kırk yedi, bilgisayarın ses düzeyi neyse siz de o ses düzeyine getirebilirsiniz. Şu an bu ekranda dikkatinizi çeken başka bir şey var mı bilmiyorum ama sağ üstte de var bir şeyler. Bakın bu sağ üstteki de tamamen bunların aynısı. Sağ üsttekini oynatınca bu da oynuyor. Öyle de bir şey. Şimdi buradaki bir diğer özellik de arkadaşlar mikrofon kısmı. Bu mikrofon kısmında mesela arkadaşınız size diyor ki sesin az geliyor. Hop şöyle yükseltiyorsunuz. Şu an sesim sizlere çok daha fazla gelecek. Sizleri pek rahatsız etmek istemiyorum. Tekrar eski haline alayım. Mesela arkadaşınız sizlere diyor ki şu anda Sesin çok geliyor. Azaltabiliyorsunuz direkt buradan. Şu anda sesim size daha da az gelmesi lazım. Hemen ortalayalım arkadaşlar şöyle sesimi sizlere. yetmiş dört civarı iyidir. Sizler için de gayet idealdir. Şöyle arkadaşlar, bu mikrofondaki bu monitör özelliği ne diye soracak olursanız bu hiçbir özellik değil arkadaşlar. Hatta sizlere göstereyim. Bak şu anda ben kendi sesimi duyuyorum ve cızırtı yapıyor büyük ihtimalle. O yüzden bunu sürekli kapalı tutmanız sizler için daha da iyi olur. Hemen şöyle sessiz kısma alayım tekrardan. Şu şekilde en dibe de getireyim mi? Yok, şu şekilde bir şeydi herhalde. Aynen. Bu bu tarz bir şeylerdi ama zaten şu anda komple kapattığımız için hiçbir olayı yok. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar koskoca uygulama bir mikrofon bir de ekran sesini arttırmak için mi koymuş bunları buraya? Tabii ki de değil arkadaşlar. Şu sol taraftaki iki tane simge var ya, ses ve mikrofon simgesi. Şimdi buna geliyorsunuz kardeşim, tamam mı? Sağ tık yapıyorsunuz. Bak mouse'la sağ tık yapıyorsunuz. Burada her şey çıkıyor. Örnek hızı. Bu ikisinden birini seçiyorsunuz. kırk sekiz kilohertz daha iyi bir ses kalitesidir. O yüzden bunu seçmenizi öneriyorum sizlere. Bu zaten böyle, hiç karışmıyorum buna. Equalizer. Equalizer'ı da arkadaşlar buradan etkinleştirince bu şekilde sesleri arttırıp azaltabiliyoruz. Ama bunlara hiç gerek yok. Yani asıl, açıkçası söyleyeyim, ne işe yaradığını da bilmiyorum. O yüzden kapatıyorum bunları. Demek ki yani oyunda işinize yaramayacağı kesinlikle belli. Şimdi arkadaşlar bakın, burada akış yüklenirken bir sorun oluştu. Bildirim falan gelmesin diye interneti kapatmıştım da hala geliyor. Bakın mesela şu an sizlere bunları göstereyim. Şu anda arkadaşlar bu kulaklığa gelen sesin nasıl gelmesini istersiniz gibi bir şeydir. Ne şekilde gelmesini istersiniz gibi bir şeydir. Yani mesela video izlerken veya oyun oynarken neredeymiş gibi ses gelsin. Mesela taş odadaymış gibi gelsin. Konferans salonundaymış gibi gelsin de yankılı falan bir şeyler. Bunlara hiç gerek yok genel. Şu anda sizlere bilgisayardan gösteremiyorum. Ama bunları bu şekilde kapalı tutabilirsiniz. Mesela burada su altındaymış gibi video izleyebilirsiniz kardeşim. O şekil özellikler de var ama gereksiz. Hemen bunu kapatıyoruz. Bu arada size burada oda boyutunuzu da soruyor. Mesela eğer ki oda boyutunuz küçükse kardeşim ona göre size bir ayar sunuyor. Bu şekilde de özellikler mevcut. Şimdi gelelim diğer özelliklere. Bu yedi nokta bir. Şimdi arkadaşlar bakın, bu kulaklıktaki asıl en önemli olaylardan birisi ne? Kulaklıktasınız, oyun oynuyorsunuz veya video izliyorsunuz. Sol üst taraftan, mesela bak ön sol diyor. Aynen ön sol, yani sol üst taraftan. Bir ses geliyorsa mesela, tamam mı? Bunu alıyorsunuz, artık ses arkanızdan geliyor. Yani oyun oynarkenden bahsediyorum. Sol üstten bir ayak sesi geliyorsa veya ateş sesi geliyorsa bu artık sizin arkanızdan geliyor. Anladınız mı?
Ama adam hala sol üstte. O çok kötü bir olay. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Arkayı, önü, sağı, solu hepsini karıştırabilirsiniz. Buna gerek yok. Burada işte aşamaları sırayla geri falan alıyorsunuz. Bu çok değişik bir şey arkadaşlar. Bunu, bu tür şeylere hiç hiç gerek yok. Bunu direkt sıfırla yapıyoruz biz. Şu aşağıdaki sıfırla butonu bu arada. Bunu ne kadar bozarsanız bozun, sıfırlaya bastığınızda aynı ayarlarına geri dönüyor. Bunu da size öğretmek istedim ama kullanmanız gereken bir özellik değil. Onu da bilin. Size asıl gerekli olan yerdeki mikrofona gelelim. Şurayı hemen tekrar eski haline getirelim. Sesimin gayet düzgün gelmesi lazım. Ama şimdi bir de bakın burada yine aynı ses kalitesini seçin diyor. kırk sekiz kilohertz daha kaliteli bir ses. Onu seçebilirsiniz. Burada arkadaşlar X R Singef. Şimdi bakın arkadaşlar, asıl olay işte burada. Bak şimdi kardeşim. Açıyorum bunu. Sesim şu an sizlere normal hala geliyor olabilir ama şu anda bir dakika. Ama şu anda gerçekten çok yüksek bir yankıyla geliyor, farkındayım. Hemen bir dakika. Ha, şu anda da yine bir yankı var, hatta sesim böyle sanki boş bir odadaymış gibi geliyor. Ama hemen şunu tekrar şuraya alıyoruz. Mikrofon ekosunu kapatıyoruz. Şu anda sesim yine normale dönmüş olması lazım. Şimdi buradaki sihirli ses de ne arkadaşlar? Bakın mesela açıyorum.
Geliyorsunuz ya burada. Çizgi film diyor. Bu velet sesi gibi bir şey. Ben bunları hepsi tek tek
Önceden denemiştim. Şu anda sizlere sesim çocuk sesi gibi veya bir işte ördek sesi gibi diyor da burada, yani gerçekten küçük bir çocuk gibi geliyor olması lazım sesim. Benim sesim biraz kalın olduğu için pek fazla dönüştüremeyebilir. Eğer ki sizin daha ince bir ses tonunuz varsa buradan çok rahat bir şekilde dönüştürebilir. Bu arada arkadaşlar bütün bu özellikleri gösteriyoruz da bir dakika ciddi kalın bir.
Ha, bir dakika arkadaşlar. Şimdi burada tüm bu özellikleri gösteriyoruz ama sizin de videoya like atmanız lazım. Kanala abone olmanız lazım. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi diğer özellikleri de deneyelim.
Denemeye geçelim. Şimdi
Arkadaşlar burada sesimiz erkek gibi. Zaten erkeğiz. Bir daha bir yaşı büyük bir erkekmiş gibi geliyor büyük ihtimalle. Şurada kadın
Kadın sesi diyordu arkadaşlar. Yani şu anda büyük ihtimalle sesim kadına dönüşmedi. Ben bunu denemiştim ama hiç olmamıştı. Dinozor.
Dinozorda da sesim sanki böyle dedeymiş gibi, elli altmış yaşındaymış gibi geliyor. Hiç dinozormuş gibi değil.
ama tabii ki de benim favorim kardeşim buradaki ördek, yani velet sesi diyebileceğimiz ses. Hemen
Bunu da kapatıyoruz. Şu anda sesimin yine tekrardan normale dönmüş olması lazım. Mikrofon boost'u da zaten kullanıyorum arkadaşlar. Bugünlük de benden size bu kadardı benim anlatmak istediklerim. Rampage'in şu uygulaması hakkında öğrenmeniz gereken her şeyi öğrettim sizlere. Hemen sizler de bu emeğimin karşılığında sizlere öğretmek için çektiğim bu videonun karşılığında videoya bir like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Videoyu buraya kadar sonuna kadar yani kesmeden izleyen arkadaşlara da ayrıca teşekkür ederim. Bugünlük de benden bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu tarz eğitim videolarının devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Gayet eğitici ve güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hadi görüşmek üzere.